Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde temel seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. Daha doğrusu bir kısmı temel, bir kısmı ileri seviye bir belge ama ağırlığı arkadaşlar. Metnin ana kısmı temel seviye. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Belgenin ana kısmından başlıyoruz. Konumuz buradan başlıyor. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri şevketli ve kerametli padişahımın vücudu hümayunlarını hatasız edip, yani burada sağlık sıhhatten bahsediyor, yani hiç hastalanmasın, vücutları sapasağlam olsun manasında bir ifade. Seriri saltanatında kemali pir eyleye arzı hal kulları budur ki kendi ocağımızdan çıkma sipahlar katibi Hasan Efendi fevt olup ocağımızın mütekait ulufesi, kaldıralım yukarıya. Evet, ulufesi yeri mahlul olmağın inayetli ve mehabetli padişahımın lütfu keremlerinden rica ve niyaz ederim ki bu kullarına 120 akçe mütekait ulufesi ile sadaka ve ihsan olunmak babında baki ferman adaletli padişahımındır. Şu kısım bende yazıyor arkadaşlar. Bende Ahmet Kethüda Teberdar. Burası pek net değil ama isim sanki Hikmet gibi gözüküyor arkadaşlar. Öyle olduğunu tahmin ediyorum. Ve şu kısım var. Bu okuduğumuz kısım temeldi. Burası ileri seviye bir bölüm arkadaşlar. Şurada bir sah yazıyor. Sadır olan Hattı Hümayun'u Mesadet Makrun mucibince tevcih olunmak şurada buyuruldu yazıyor. Fi 11 L, yani Şevval ayının kısa kodu lam harfi, sene 89 yani 1089.
Bir de şu kısımlar pek net değil ama arkadaşlar okumaya çalışayım. Mezkür cemaati mezburda vecihi meşruh üzere defterde masturdur. Ferman saadetlü, pek değil, belli değil arkadaşlar, öyle olduğunu tahmin ediyorum. Saadetlü ve devletlü sultanım hazretlerinindir. Fi 8L yani Şevval sene 1089. Bir de buyruldu kısmımız var arkadaşlar. Hattı Hümayun ile kaleme alınmış. Şurası ortalayalım. Burada sah yazıyor. Sah Veziri Azamım Mustafa Paşa. Arkadaşlar mezburun kaldıralım. Ulufesi olup. Burada fevti yazıyor. Biraz karışmış demin çünkü vefattan bahsediyor. Genel bir klişe ifadeler bunlar. Fevti vaki ise ulufesiyle tekaütlüğü mezbura tevcih edilmek gibi bir ifade arkadaş. Genelde olunmak ifadesi geçer. Burada edilmek ya da eyleyesin, eyleyesiz ifadeleri sık geçer. Burası da buyruldu. Evet, buyruldu. Yine de burada 9 lam yani Şevval sene 89 yani 1089 Hicri tarihinde bir belge arkadaşlar. Evet, yarısı temel seviye, yarısı ileri seviye bir arşiv belgesiydi. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar.